Canlarını vatanın bölünmez bütünlüğü için feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyor, kahraman gazilerimize sağlık ve esenlikler diliyoruz. Ayrıca bu zor günlerde hayatlarını kaybeden masum Filistin halkına da Allah'tan rahmet diliyoruz. Kıymetli katılımcılar, Ramazan Bayramı arifesi şehitleri anma programına hepiniz hoş geldiniz.
إن الله مع الصابرين. إنا إليه راجعون.
Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat başlarımızın tacı, iki cihan serveri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Anacığım nasılsın? Şükür Allah'a. Amca sen nasılsın? Amca nasılsın? Anacığım sen nasılsın? Allah iyilik. Öncelikle tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle tekrar anıyoruz. Gazilerimize hayırlı, sağlıklı ömürler diliyoruz. O vatan öyle kolay kolay elde edilmedi. Biz Türkiye olarak bu dünyaya adalet sağlayan bir millet ve milletiz. Onun için sadece Türkiye için değil, Türkler için de değil. Biz bu dünya için güçlü olmak zorundayız. Bu güç içinde mücadelemiz devam ediyor. Mücadele verirken de şehadet şerbeti içen bir sürü insanımız var. Bir sürü kardeşimiz var, bacımız var. Onlara tekrar rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Ailelerimize sabırlar diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Öyle imanlı, inançlı nesiller yetiştirdikleri için.